Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Yine Sıdıklı Barajı'ndayız, göletteyiz. Bu sefer botla at, at çek deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Rastgele diyelim, başlayalım. Evet.
Şişme bot kullanacak arkadaşlara en büyük tavsiyem, suya indirmeden önce mutlaka güvendiğiniz bir can yeleğinizi takmanız.
Evet, can yeleği olmadan.
Gerçekten güvenilir olması gerekiyor. Çünkü iç sularda avlandığımız için ya da denizin uzak kesimlerinde avlandığımız için hayatımız daha önemli avdan. Hiçbir şey hayatımızdan daha önemli değil daha doğrusu. Bunu bir tavsiye olarak sizlere vermek boynumun borcu.
Evet arkadaşlar, motorumuz da bu.
Motorumuzu geldi.
Sen bir al.
Biraz benzin alabiliriz ya motora.
Şey yaparız, montajını
Yan yatacağı için dik koymak gerekiyor benzini. İçerisine biraz benzin eklersek şu an yeter gerçi bu bize ya.
e, montajı bir yapalım.
Bu bize yetebilir. Tamam, sıkıntı yok.
O takması da basitmiş.
Hı hı. Şunları sıkıyoruz. Çıkmaması için kilitlerini. Birazdan detaylı bir de bir çekim alırsak takipçi arkadaşların görmesi açısından merak edenler varsa eğer, elimizden geldiği kadar sık olması lazım ki teknenin üzerinde belki müdahale edebileceğimiz bir nokta olmayacak. Şu an hazırız. Evet.
Bu şekilde
Evet Serhat, e, motorumuz hakkında da takipçilerimize bilgi verirsen, almak isteyen, düşünenler varsa, ki videonun sonunda da zaten değerlendiririz motorun performansını.
motorumuzu da koyduk. Arkadaşlar dediğim gibi motor e, Tomking'in ürettiği ya da ürettirdiği bir motor. dört zamanlı bir motordur bu. Yaklaşık elli üç C C olması gerekiyor. dört H P gücünde. E, tek pistonlu. E, dört zamanlı olduğu için bu motor, e, bu eski bildiğimiz iki zamanlı motorlar gibi yakıta yağ karıştırarak belli bir oranda yakıt haznesine değil de yakıtı ayrı, yağı ayrı koyuyoruz bunlarda. Çevreye daha da e, barışçıl bir motor. Sesi iki zamanlı motora göre daha az. E, bir anda hızlanmak yerine yavaş yavaş hızlanıp daha kaliteli bir verim elde ettirmemizi sağlıyor. Yakıt tüketimi diğer motorlara göre daha az. Gayet yeterli bir motor olarak aldık. <laughs> Biz de suya indikten sonra bunu anlayacağız.
Suya ince deneyeceğiz dedikleri gibi mi?
Evet, deneyeceğiz. Şuradan e, çevirme kolumuz mevcut. Tek önemli şey bu motorda dik bir şekilde muhafaza edilmesi gerekiyor. Taşınırken de dik ya da kolun tam tersi pozisyonda muhafaza edilmesi gerektiği bilgisini vereyim sizlere. Diğer türlü kullanılırsa eğer karbüratöre e, yağ akabilir. Bu da motorun arızalanmasına sebep olur diyorum. Geri kalan kısmı suyun içerisinde hep birlikte şahit olacağız.
Evet. Şimdilik bu kadar. Suya inelim.
Haydi bismillah.
Evet, botumuza bindik.
Botumuza bindik. Kürekler lazım şimdi. Bir tanesi yeter gibi görünüyor. Yetmezse diğerini de alacağız. Şöyle biraz ittirsin bizi de. Ötekine de ihtiyaç var abi.
İttirmeye gerek yok ki. Niye?
Biraz daha sert şişirebilirmişiz ya.
Evet. Motor da alsa Serhat küreklerden kurtulamıyor. Kürek çekmeye devam.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Şimdi nasıl çalıştıracağım motoru?
Ha, suyun içinde mi bu soru aklına geldi? Önce çalıştıracaksın, sonra indireceksin.
Maalesef öyle. Hareket kabiliyeti de biraz kısıtlı olduğu için. Bu arada şunu bir tık öne almak gerekiyormuş. Artık ilk şey, ilk elin günahı olmaz derler. Bir, iki. Dur bakayım şey nerede?
Ee,
Normalde full dönüm yapıyor da
tamam.
şu an yapmadı. Muhtemelen biraz düşük kaldı bu.
Öyle olmayacak işte ha?
Yamuk da çalıştırmak istemiyorum.
Ha?
Yamuk çalıştırmak istemiyorum.
Hayır, şeyde çalışacak ki. Ha. Ha. Hani bunun ciklesi miklesi bir şeyleri var ya.
Var var. Açtım.
Evet arkadaşlar. Önce bir suya inmeden deneyeceğimiz şeyi.
Hayda. Yok yok. Başka bir sebepten dolayı çalışmıyor. Şurada şey var.
Ne var?
Mıknatısı vardı. Şu an onu almamışız.
He. İyi.
Bir dönüp bir koşu almamız gerekiyor.
Hadi bakalım bir koy.
Gel bakalım kuzum.
Ha.
Ay, canım motorum benim ya. Nasıl yakışıklı. Buna bakar mısın?
Evet, çok yakışıklı. Hadi bakalım yakışıklı.
Ne taraftan mı?
Öbür tarafa ha.
Şunu takalım da. Çalıştığından da emin olalım sonra.
Demek o olmayınca çalışmıyor.
Bu olmayınca emniyet şeyi gibi bir şey bu. Motor düşerse falan motoru kesiyor. Şimdi şöyle çevirdik. Diğer tarafa geçmem lazım.
Geç bakalım.
İyi bir çalıştırayım.
Oo, tek seferde.
Tek de alır ya.
He.
Haydi gidelim. Yürü abi, bismillah.
İyi, kontrol ettim, her yeri sağlam. Oh, iyi oldu ya. <laughs> Bir şu gaz kesmesini anlayamadım da. Onu artık yani belki, belki de benden kaynaklanıyordur. Bilemiyorum.
Olabilir.
Ben ne atayım, şunu mu?
Valla kafana göre at ya.
Siz geçen neyle aldıysanız ona göre atayım abi.
O zaman şu BİM'den aldığını at ha.
Şu mu? Şu. Çok büyük değil mi ya?
Değil ya.
Çok büyük gibi ya.
Büyüğe oynayacaksın oğlum. Zirveye. Yani çoluk çocuk değil.
Şu, şu yakaladık. Şu nerede şu?
Ya o yerde, ona bakma. Kepçeyi...
Ben bir döndersem mi bize?
Bir dur bir dur ya. Ben şu balığımı bir alayım ya. Güzel de bir şey geldi.
Vay yavrum vay. Nasıl geliyor bak hele, ölü balık gibi.
Gel. Gel.
Çek çek. Sen sen yormadın ki balığı.
Çekiyorum. Ben yordum. Sen şeye git.
Ananan abi lan.
Abi sen çok şey yaptın. Gece kaldın ki.
Uzattım bile abi.
Ta buraya geldiğinde olacaktı. Neyse.
Güzel.
Ben diyorum ya avcı kaşık. Evet arkadaşlar, bir tane kaçırdık. Sen sür. <laughs>
<laughs> Şunu da al şunu. Bu da dolanır yoksa.
Güzel şey.
Tro trolling iyiymiş değil mi?
Ha?
Ama tek olta çalışmak.
Hmm. Ya benim aklımda şey vardı.
Nereden geldi?
Şur şuradan geldi ya.
Anladın mı? Derinde.
Ama ee, bak.
Ya şunları bir çek çek.
Şunu sen onu bir çek ya, dur. Yine gelen var.
Yok canım.
Yo, boşladı mı lan?
Birini bir çekelim abi. Böyle olmaz.
Tamam onu çekeceksin de. Ha.
Al şunu koy bir yere. Kıyıya gidiyoruz. Bunu alıp da koyman lazım. Ya da dur.
Dur dur. Dur dur şunu bir çekeyim. Ha ha tamam. Benim aklımdan şey geliyordu. Senin kaşıktaydı gözüm. Seninkini de atayım, ince ince giderken alt taraya taraya geliyor.
He he.
Aha dedi, bir yere git takıldı, şey kırılacak. Olta kırılacak.
Bize ne lazım biliyor musun?
Heh.
Çapa.
Evet.
Ya da bize bir tane kaptan lazım. Böyle ince ince sürecek.
Kaptan da olur. Hem de genç bir kaptan.
İnce ince.
He?
Kimmiş genç kaptan?
Böyle iyi mi?
Ha?
Böyle iyi. Hadi gaza geldin gayrı.
Lan çekseydik iyiydi lan.
Lan abi çektin saydım ben ya.
Ya saydın da.
Sen nereye?
Evet arkadaşlar. Motorla botun uyumunu tam sağlayamadık. Yine de güzeldi. Bir tane işte turna kepçelerken kaçırdım. Onun harici zaten yarıda kesmek zorunda kaldık. Botumuz patladı. Botta ufak ufak delikler var. Ondan dolayı mecburen yarıda kesmek zorunda kaldık. Bu videodan da bu kadar diyoruz. Botu tamir edip ilerli, ilerleyen günlerde tekrardan herhalde şeyde oluruz. Sularda oluruz. Bu arada motorumuz yani performans olarak iyiydi. Evet, şöyle içeriden katlama yerlerinden sıkıntılı. Evet arkadaşlar, denedik.
Yeni bir.
Motorumuz çok güzel. Ya çok güzel derken çok randıman alamadık. Çünkü suyun içinde botumuz patladı. Hava kaçırdı. Şu an Serhat deli gibi yeni bir bot ne alabilirim onun derdine düştü. Ben de önce bir tamir ettir diyorum ama durduğu yerde sanki incelmiş gibi diyor. Gözüne batmaya başladı iyice. Ne alırız abi diye onun peşinde. Bilmiyorum. Motor, botu bulduk, motor yoktu. Motoru bulduk, bot gitti.
En son herhalde gideceğiz, tekne alacağız gibi görünüyor bu gidişle.
Valla Serhat bilmiyorum ya. Hayır, ben şundan dolayı da şey yapmıyorum. Serhat'la sürekli balığa gidemiyoruz. Geçen sene botu aldı, bir defa denemeye gittik. Bu sene motor aldı, bir defa denemeye gittik. Senede bir için de diyorum sürekli model yükseltme. Ama bakalım. Son durum ne Serhat?
Bakacağız. Bir tamirini yapalım. Olmazsa yeni botlara yelken açacağız artık.
Evet, bu arada bot fiyatları da uçmuş. Bu botu aldıktan sonra tabi almışken biraz daha iyisi olsun deyince bu sefer de fiyatlar on beş bin civarında, on on beş arası. Ne olacak bilmiyorum ama erken bitti bugün.
Bugün çok erken bitti ama keyifli bitti. Balığın gelişini bottan çok güzel, keyifli görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bottan bu arada şunu söyleyeyim.
Kıyıdan at çekle bot arasında dağlar kadar fark var. Atıyorsun, çekmene bile gerek yok. Bot hareket ettiğinde belli bir rolantide zaten e, sahten dipten geliyor. Dedik bir de şöyle bir şey daha var. Serhat'a benim kral dediğim şey vardı, sahte vardı. Kırmızı beyaz metal dip kaşık. Onu attım. İlk atışta dedik herhalde balık değildir. Ama balığı da çektik. Güzel bir gündü. Çok sıcaktı. Haddinden fazla sıcaktı. Kamerayla çekim yapamadık. Kamera ısındı. Ondan sonra botumuz patladı. Biz perişan haldeydik, sırılsıklam.
Balık geldi, bu sefer tekne gitti arkadaşlar. Yani hayat bize elinden geleni yapıyor balık tutmamamız için ama inatla devam edeceğiz.
Evet, hiçbir şeyi aynı anda bulamıyoruz. Bakalım. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bugün zaten amaç balık değildi ama balığı da gördük.
Balığı gördük.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.